Yüzde kırk yapıldı. BAHPAŞ'ta ve Yönetim A Ş'de çalışan arkadaşlarımızın, burası çok önemli arkadaşlar, yüzde seksen zam yaptık. Onun haricinde, onun haricinde normal zam seneye arkadaşlar. Bakın, yanlışlık olmasın. Sendikadaki arkadaşlardan doğru bilgi alalım. Seneye zam. Tekrar ediyorum. Yani hani bazen işte belediyeye yürüyeceğiz falan diyorlar ya, kabul etmiyorum arkadaşım. Belediyeye yürüyen arkadaşı kabul etmiyorum. Çünkü seneye zam. Resmi zam o. Grev hakkı yok. Seneye çünkü. Bir kişi belediyeye yürüyemez arkadaşlar. Net söylüyorum, açık söylüyorum. Çünkü biz gereğini fazlasıyla yapıyoruz. Hakkını fazlasıyla veriyoruz. Mesaisini fazlasıyla veriyoruz. Ha şunu söyleyeyim. Ben elimde olsun burada beraber çalışım arkadaşım minimum otuz bin lira maaş almasını isterim. elli bin lira isterim. Ama biz hem sosyal belediyecilik yapacağız hem belediyede çalışanlarımızı mutlu edeceğiz.